Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hindistan cevizli kurabiye yapacağız ama bu kurabiyenin içinde hiç un yok. Sadece Hindistan cevizinden. Aslında bir şey itiraf etmem lazım. Ee, benim yumurta aklarım kalmıştı. Aslında ben bu kurabiyeyi yumurta aklarımı değerlendirmek için yapıyorum. Ee, pasta kreması yapmıştım. Yumurta sarılarını kullandım. Beyazları arttı. Atmak istemiyorum. Değerlendirmek adına bu kurabiyeyi yapıyorum. Hazır fırınım da sıcak. Kaynar suyum var tenceremde. Üzerine cam bir kap yerleştiriyorum ama e, üzerine yerleştirdiğim kap suya temas etmesin. İki tane yumurta akım var. Sarılarını hiçbir şekilde e, içine kaçmaması gerekiyor. Ona çok dikkat edin. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Daha da az kullanabilirsiniz. Tenceremi ocağa alacağım. Kısık ateşte kaynarken şeker ve yumurtayı köpük köpük bembeyaz olana kadar çırpacağım. Yumurta aklarımı ve şekerimi iyice çırptım. Yaklaşık beş dakika kadar sürüyor. Şekerin eridiğini şöyle parmakla kontrol edebilirsiniz. Şöyle yaptığınız zaman elinize pütürlük gelmiyorsa şeker erimiştir. Bir paket vanilya koyacağım ama ben damla sakızlı olanı tercih ediyorum. Siz normal şekerli vanilini de kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki üç su bardağı Hindistan cevizi koyacağım ama kontrollü şekilde ekleyeceğim. Nasıl unu ekliyorsak kontrollü şekilde. Bir bardağını ilave ettim. Yarım bardak daha ilave ediyorum. Kıvamına bir bakacağım. Daha çok sulu. Toplamda iki buçuk su bardağı kullandım Hindistan cevizini. Bence kıvamı şu an iyi. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Fırınım da ısınıyor. Alt üst ayar yüz yetmiş beş derecede açtım. Sıcak fırına göndereceğim kurabiyeleri. Sıkma torbası da kullanabilirsiniz ama benim çok aram iyi değil sıkma torbasıyla. Şöyle kaşık yardımıyla koyuyorum.
Şöyle düzeltebilirsiniz kaşıkla. Kurabiyelerim hazır. Pişmeye gönderiyorum. Yaklaşık yarım saat kırk dakika arası pişecek. Hafif pembeleşecek. Hindistan cevizi kurabiyelerim pişti. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürüyor pişmesi. Ee, siz yine fırınınıza göre ayarlayın. İçinde hiç un kullanmadık. Hem yumurta beyazlarımızı değerlendirdik. Şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.